Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve bugün o dediğim seriye, çok güzel bir oyuna, The Walking Dead arkadaşlar. O seriye başlıyoruz. İlk bölümü hep beraber karşınızdayım. Ee, Türkçe çevirisini de yaptım bu arada. Oyun çeviri ekibine buradan gerçekten teşekkürlerimi sunuyorum. Bize böyle güzel oyunların çevirisini de yapıp aynı e, yabancılarda olduğu gibi tam tamına o keyfi alabilmemiz için tam oyunu anlayalım diye çalışmışlar. Emeklerine saygı. Teşekkür ediyoruz tekrardan ve oyuna başlayalım arkadaşlar. İlk bölüm hemen girim, girelim şöyle. Evet. Telltale Games arkadaşlar. Senarist e, Sean Vanaman diyor. Tasarlayan Sean Vanaman ve Jake Rodkin. Derek Sakai, Sakai, Sakai artık. Peter Sakel, oh, Eric Parsons. Baş tasarım. Polis abimizle beraber arkada, arabanın arkasında ilerliyoruz.
Well, I reckon you didn't do it then.
Yani biz yapmamışızdır. Gözümüzden belli oluyor herhalde. Ee, niye öyle diyorsun? Tahminlerle ilgili ne ne derler bilir misin? Bilirsin. Ha. Bir şey fark eder mi? Ha, bir şey fark eder mi?
Does it really matter?
Yani.
Nah, not much.
İşte zorla gidiyoruz yani.
You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison.
E yani.
Lord knows how many. Usually it's about now I get the I didn't do it.
Peki sen ne dersin? Benden duymadın.
And what do you say?
Yani.
I say, yep, I know you did.
<laughs> Klişe soruya klişe cevap diyor. Ee, şöyle bir bakalım sağımıza solumuza. Bize kontrol verdiklerine göre. Orada bilgisayarda şurada silah var ya ama kelepçeli tabii elimiz. Uzanıp silah buf diye polisi vuramayız tabii de korkuturuz belki. Ne yapıyorsun şef?
I followed your case a little bit, you being a Macon boy and all.
Ee, <clears throat> evet Monaco'da büyümüşüm. Demek sen Monaco'dansın. De, davayla ilgili fikrin var mı?
You're from Macon then?
Yep, came up to Atlanta to be a city cop in the seventies.
Yep. <laughs> Güzel.
Always wanted to work a murder case, like that senatorial mess you got yourself mixed up in, with all due respect.
Harika. Yo yo yanlış anlamıyorum abi.
A real shame that is.
Ne oluyor? Polis o tarafa da geçiyor.
Hell, the whole family used to be regulars at your folks' drugstore right in downtown. Still there?
Ne bileyim ben. Ha duruyormuş.
Sure is.
Duruyormuş.
Good.
Ne bileyim ben dedim. <laughs> Bölge çeşitli kritik ve ağır travma durumları. Oo, ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Olaylar var olaylar.
I got a nephew up at U G A.
Ee?
You teach there long?
Going on my sixth year.
Oo öğretmen.
You meet your wife in Athens?
Evet. E, okuyor adam her şeyi.
You wanna know how I see it?
Kendimiz görüyoruz. Elbette diyelim.
Sure.
Şu. Şu. Şu var, şu var, şu var. Şu var, şu var, şu.
Regardless, could be you just married the wrong woman.
Sanırım yanlış kadınla evlendi. Hop, pişt, alo. Belki de öyle. Ya da o yanlış adamla evlendi. Siktir oradan. <laughs> Küfür basalım. Küfür bastık abi. Ne? Silah.
Any of that seem important to you?
All of them. But that box never shuts up.
Hayatta susmam.
Sit in this seat and pay too much attention and you'll drive yourself crazy.
Abi bir şeyler oluyor. Herkes o tarafa doğru gidiyor. Biz ters yöne doğru ilerliyoruz. Hayırdır? Hemen el frenini çekip geri döner. Bas abi bas. Alo. Pişt. Ha.
I'm driving this man one.
Bir an takıldı sandım.
He, he was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it.
Ee.
He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses.
<laughs>
And he just wailing back there.
Yani söyleyip dursa ne olacak ki?
Said it wasn't him. Crying and snotting all over right where you're sitting.
Hadi canım. Sen de peçete falan uzattın mı bari?
Then before long, he starts kicking the back of the seat like, like a fussy baby on an airplane. And I tell him he's gotta stop.
<laughs>
That's government property, and I'll be forced to zap him otherwise.
Ee.
So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama.
Ha, tamam. Allah'ım ya.
Mama, it's all a big mistake.
<laughs>
It wasn't me.
Evet, geç sen dalganı geç. O mu yapmıştı peki?
So did he do it?
They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door.
Oo.
He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him.
Kadına şiddet hayır. Sonu böyle oluyor işte.
I think he actually believed it himself. It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over. I got another good one for you.
Ee.
This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so. This other time...
Dikkat et diyebildik anca. Uhuhu ve dönüyoruz. Hadi dur artık ya, yeter bu kadar döndük. Kafa kopacak neredeyse. Hey, olaylara başlıyoruz. Harika atraksiyona başladık. Gözlerimiz açıldı. Ne oluyor lan orada? Ne var? Abo, zombiler var. Tabi biz zombiyi bilmiyoruz daha. Birden olmuş. Haberimiz bile yok. Ortam ne kadar değişmiş. Bir an gözlerimizi açıyoruz. Her yer adam yiyen adamlarla dolu. Yani böyle tarif etmiştir kendi içinden herhalde bizim öğretmen. Hadi kalk la. Ah, fuck.
Uh, oh!
Shit.
Oh shit. Kelepçeler hala duruyor.
Ah!
Susadım. Açım. Aa, hay sokayım bacağıma. Bacağımız yaralı. Ne yapacağız? Hey memur bey. Memur bey götürmüşler ya. Fare kullan ve arabaya çıkmak için bir yolunu bul. Buluruz abi.
Why the hell would he have his gun out?
Silahını niye çıkarmış? Niye çıkaracak abicim? Senin dünyadan haberin yok. Oo tekme. Oo bir tane daha koy. Ulan ne canmış, kırılmak bilmedi. Çıkalım abi.
I need to drag myself out that window.
Hadi koçum hadi, ayağın biliyorum yaralı ama.
I need to drag myself out that window.
Ha tamam, kontroller bendeymiş. Hadi. Kapıya bak, bir eylem seçmek için ne kapı tekerleği ya da bir iki rakam kullan. Hey what the luck, what the luck. Ha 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 ha. Ha tamam. Dedi. Oh. Kafa sanki çıkarken böyle kesiyor gibi. Oo, bizim memur bey götürmüşler. Zavallı ne kadar da iyi bir insandı. Hakkın rahmetine kavuştu. Ee, gidelim. Aa, aa, deyip yürüyelim. Silahı kapalım. Hemen silah duruyor orada. Hadi çabuk ol. Çabucak silaha git. Silah silah. Al abi.
The officer's shotgun is over there.
Tüfeği orada, alsana.
Why would he have needed that?
Hay salak seni. Neden ihtiyacı oldu diyor ya gerizekalı. Ee, bu ne? Bu ne? What the luck?
Why would he have needed that?
Tamam ya, istemiyorsun, anladım. Hadi memur beyin yanına gidelim de. O anahtar. Güzel. Ölmeden önce cebinden çıkarmış, üstüne atmış, zavallı çocuk çıkarsa kurtulursa oradan alır demiş. Ne? Ha yere düşürdüm. <clears throat> Hı? O ne tedirginlik arkadaş. Hı? Açsana şunu. Süper. Kurtulduk kelepçelerden. Artık özgürüz. Ya onu boş ver. O kalsın elinde ya. Oh, süper. Oo, hop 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 hop. Hayır hayır hayır, döndü. Ulan no officer, no officer. Memur bey. Holy shit tabii ki de. Az önce dedim sana al silahı diye. Oo, onu yerleştireceğiz ha. Al. Nerede silah, nerede? Al abi. Hadi hemen hemen o gelmeden boom kafasını uçur. Ay senin ben beceriksiz. Lan. Lan. Al. Gelemedi memur bey de, gelemedi bir türlü. Şak şak. Sakın gelme. Sakın. Sakın. Sakın dedim sana.
E de gelme dedim, gelmedi de gerçi ama öldürelim. <laughs> Geçmiş olsun memur bey. Zaten memur bey değildiniz siz. Çoktan uçmuş gitmiştiniz.
Man,
Ne dostum? Senin kafaya ne oldu öyle?
skin's all rotten.
Derisi çürümüş ve bok gibi kokuyor.
He smells like shit.
Bu şey de ne?
The hell is this?
Buna biz zombi diyoruz pampa.
Are you dead?
Ölü ölü.
Hey! Are you dead?
Bak bir de bağırıyor, ses yapıyor, haberi yok. Hiç Walking Dead serisini izlememiş diziler. Tamam kalk, kalk artık. Kalk artık. Ee, e kalksana oğlum. Ne yapacağız? Ha o tarafta biri var. Oo kız. Hey kız.
Help! Go get someone!
Hey gel gel yardıma gel.
There's been a shooting!
Bir çatışma var diyor. Ron. Sesler duyuyorum. Abo çıkıyor çıkıyor. Bir zombi daha geldi oradan. Kaçmamız lazım. Hadi kalk, kaldır ayağını. Kaldır o kıçını. Kaldır tenini. Kaldır bedenini. Ay beceriksiz herif ya. Herkesten böyle oluyor acaba? Tam o korku filmlerdeki gibi. Peşinden kovalarlar. Kaçamaz bir türlü. E, uyu uyu sen dinlen. <laughs> Ya oyun niye takılıyor? Ben onu anlamadım. Nesi var oyunun? Oh, eve atalım kendimizi. Hadi hadi çabuk çabuk eve girelim. Çabucak olalım, eve girelim. Aha tamam. Kurtulduk. Zombiler zaten geçemiyor onu biliyorsunuz. Salak zombiler. Kıramıyor musunuz? Üstünden atlayın. İttiriyor adamcağız. Oo dikkat. Evet silah sesi geldi oradan. O tarafa doğru gidecekler şimdi. Ho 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 ho. Yay. Ya. Kurtulduk dostum. Lanet dostum. Senin derdin ne öyle?
Hello?
Hello yok. Ses etme. Ses etme.
Anybody?
Çok ses başını derde sokacak arkadaşım. Hello. Everybody. Hello, hello everybody.
No ladder.
Everybody. Merdiven yok. Zaten bu bacakla oraya çıkma niyetim yok.
I'm not getting up there anyway, this leg the way it is.
Haklısın. Eve gidelim o zaman.
I wonder if anybody's home.
Yok tabii ki kimse de. Ne olacak? Kim olacak evde ya? Dağıtmışlardır herkes. Başka etrafta bulabileceğimiz bir şeyler var mı? Hiç şey yapmadım. Oyunu araştırmadım da.
Maybe I should just check inside the house through the glass door before wandering out into the neighborhood.
Ha, kendisi yardım ediyor.
Help!
Hop bağırma. Şşt, sessiz ol.
I wonder if anybody's home.
Yok kimse. Kim olacak evde? Aç kapıyı.
I wonder if anybody's home.
Yok işte.
I wonder if anybody's home.
Allah Allah. Şu şeye bakalım o zaman. E öyle diyor, böyle yapınca da.
I wonder if anybody's home.
Hmm, bir şeyler mi almamız lazım? Hadi şu tarafa da bir gidelim. Yürüyemiyor. O tarafa gidemiyor.
Somebody!
Kimse yok mu?
Yell if you can hear me!
Beni duyabiliyorsanız bağırın mı acaba? Sürgülü cam kapı. Hey kızım.
No ladder.
Merdiven yok.
I'm not getting up there anyway. This leg the way it is.
Havuza gidelim.
Maybe I'll just go for a dip.
Hadi daldır.
Maybe I'll just go for a dip.
Hadi. Hadi sene. Ha, havuz örtüsü var. Örtüyü açmamız lazım. Buradan geçemiyoruz. O taraftan gidelim.
Is there anybody here?
Nerede örtüsünü açamıyoruz ki? Hayda hayda hayda.
Maybe I'll just go for a dip. I wonder if anybody's home.
Ha, taş mı bu? Nedir bu? Çay seti. Çay mı içeceğiz? İçelim.
I'd fill one of those teacups with some bourbon if I could.
Hala viski diyor ya. Kafayı.
Strange man here, bleeding in your backyard. No ladder.
Ha.
I'm not getting up there anyway. This leg the way it is.
This like where it is, where it is, where it is, where it, where it. O taraflarda geçemiyoruz. Şunu da şey yapsak, salıncakta bir dinlensek, biraz keyif yapsak. Ay arkadaş. Ne yapacaktık ya? Salıncağı da kullanamadığımıza göre, eve de giremediğimize göre
This would normally get a man arrested. Again.
havuzu niye giremiyoruz bize?
Maybe I'll just go for a dip.
Doğru da açamıyoruz ki kardeş.
Maybe I'll just go for a dip.
bir iki dedi, bir ikide bir şey yok. Abi biz eve girmemiz lazım ya. Artık girelim şu eve.
I wonder if anybody's home.
Bir dakika.
I wonder if anybody's home.
Ha yok, o değilmiş. Ha tamam, şimdi çözdüm.
Hello?
Şimdi çözdüm ya. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Anybody home?
bir iki arasında elle seçi, seçim yapıyormuşsun orada.
I need a little help.
Hemen havuzu açalım o zaman. Bir ayağımızı yıkayalım. Tabii açabiliyorsak bir bakayım hemen. Açabiliyorsak havuzda ayağımızı yıkayacağım.
Please! Please.
Belki iyi gelir. Ha yok, sadece göz varmış. Tamam. Someone, someone. Gel abicim gel. Gel yavrum benim. Gel yavrum.
Ee, girelim. İçeri girelim. Artık yeter bu kadar. Ses yaptık, şey yaptık, kimse çıkmıyor. Evet, açtık.
Coming in.
Giriyorum. Ateş etmeyin, tamam mı?
Don't shoot, okay?
İçeri girdik ve ayağımız çok kötü ağrımaya başladı.
Ah! Hello? I'm not an intruder. Or one of them.
Onlar konuşamıyor zaten, merak etme. Bilen biliyordur senin olmadığını.
These people might need more help than I do.
Yardım ihtiyacı var gibi. Haklısın. Sen de haklısın şimdi. Ne diyeyim yani kardeşim? Ne bu? He, kız. Tamam kız bir şeyler çiz ya. Es- escape'e basıyorum çıkacağım diyor. Oo! Rezil olmuş burası. Aman tanrım, ne yap? Oha. <laughs> Ulan görmüyor musun orada kan var. Kenardan geçemiyor musun? Hop, telefon sanırım. Buzdolap. Açım ben.
Marsh House. It's a civilian area code.
Aa, kodu yazıyor ama bu bebek bacak türden bir not.
But that's the type of note you'd leave a babysitter.
E, kod.
Hmm.
Ha, tamam. Belki kod yazıyordur.
Marsh House.
Onu bize gösterir, lazım olur falan diye baktım da.
It's a civilian area code. But that's the type of note you'd leave a babysitter.
Tamam. Aç bakayım. Oo. Telsiz. Harika. Konuş bakayım. Czzz. Tamam, aldık, attık yanımıza. Bıçak falan varsa alalım. Bunlar ne? Mermi değil herhalde. Değil. Tık tık tık. Bıçak da yok. Bizim şansımıza tabi. O ne? Faydalı bir şey değil belli ki. Bardak.
There are three new messages.
Üç yeni mesajımız var.
Ah.
Acıkmışsındır da sen şimdi dostum. Hiçbir şey mi yok ya? Yok. Hepsini açalım. Hiç yağlamamış baba ya. Hiç bakmamış mutfak, ev işleri falan. Tamam geliyorum. Dur iki dakika sakin ol ya. Yine düşer miyiz acaba kayıp? Bir kere düştük, artık düşmemeli lazım. Ee, telesekreter.
Think there's something on there.
Ee, bakalım. Hello. Üç yeni mesaj.
Three new messages. Message one, left at five forty-three P M
Evet. Tamam. Tamam.
Hey, Sandra, this is Diana. We're still in Savannah. Uh, Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the E R and have it checked out.
Yakından. Evet.
Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day.
Evet. Oo.
Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before <laughs> spring break.
Ha tamam. Clementine. Kızın ismi Clementine ve bakıcıya mesaj atmışlar.
eleven nineteen P M
Aman.
Oh my God, Finally, I don't know if you tried to reach us.
Sonunda.
All, all the calls are getting dropped.
Bilmiyorum.
They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta.
Hadi canım. Oho.
Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Marietta. I've, I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe.
Hadi canım.
Message three. Left at six fifty-one A M
Clementine, baby, if you can hear this, call the police.
Olaylar başlamış orada.
That's nine one one.
One one.
We love you. We love you. We love you.
So much derken kesilmiş. Hadi. Onlar çoktan paket olmuştur o zaman.
Daddy?
Baba?
Huh?
Aha. Ha?
Hello?
You need to be quiet.
Niye derdi dedi ki? Babası değiliz ki biz. Babası gibi mi anladı acaba? Ee, ben yaratık değilim. Kim konuşuyor? İyi misin?
Are you okay?
İyi misin diye.
I'm okay. They tried to get me, but I'm hiding until my parents come home.
Ama neredesin ki sen? Adın ne?
What's your name?
I'm Clementine.
Clementine.
This is my house.
Harika.
Hi, Clementine. I'm Lee.
Ben Lee. Lee. Ailen nerede? Kaç yaş? Ailen nerede?
Where are your parents?
Duyduk ama yine de soralım.
They took a trip and left me with Sandra.
Sandra bakıcılar.
They're in Savannah, I think, where the boats are.
Güvende misin?
Are you safe?
I'm outside in my treehouse.
Ha, ağaç evin içinde.
They can't get in.
Tamam.
That's smart.
Zekice.
See? Can you see me? I can see you through the window.
<laughs> Tabii görüyorum. Abo, abo, hop, şşt, ablam dur. Bu bakıcı olabilir mi? Abi, abi, aa, Q'ya basacağız. Hadi, hadi, hadi. Kafasına, kafasına vur, bir şey al oradan. Kafasına vur. Bayılttık galiba. Kaç, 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 ölmedi. Ulan. <laughs> Vay beceriksiz seni. Ay beceriksiz seni. Oo, tekmeyi koyduk ağzına. Ah, o ayakta şimdi arızalandı. Aa, yine bir tekmeyi koyacağız. Lan, lan. Oo, vurduk, bu kere vurduk. Ver, ver silah ver elime, ver. Çekici ver bana. Lan kız vur, kız. Ab, abo, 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 yine Q. Abo. Al sana. Lan, lan, lan bir tane daha koy. Ver, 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 ver. Ver şunu. Gaca. Gaca. Hadi. Of. Bir tane daha. Bir tane daha. Gaca. Vaca. Boku çıkana kadar vur.
Tamam, öldü, bitti gitti. Bakıcısı sanırım bu. Kesinlikle olmalı. Huu, harika şeyler oldu bugün bize.
Man. Hi there.
Korkmuştur Clementine de zaten. Abi o kaç kaç.
Did you kill it?
Bilmiyorum galiba diyelim.
I don't know.
Evet. Korkutmayalım çocuğu.
I think so.
Sometimes they come back.
Have you killed one?
Hayır.
No, but they get shot a lot.
Ha.
You've been all by yourself through this?
Yeah, I want my parents to come home now.
Gelirler mi ki? Durumları iyi.
I think that might be a little while, you know?
Oh.
Aa.
Look, I don't know what happened, but I'll look after you till then.
Evet, göz kulak olacağız.
What should we do now?
Yardım bulmalıyız. Güneş batmadan buradan gitmeliyiz. Yani yardım bulmalıyız.
We need to find help before it gets dark.
Evet.
Yeah, it's not safe at night.
Aslında basıp gitmeyi tercih et, etse miydik acaba?
Let's go.
Hadi gidelim.
Stay close to me.
Stay close to me. <clears throat> Elimizde ne var yok ne yok hepsini toplamamız lazımdı aslında da neyse. Evet arkadaşlar, burada bir bölümü tamamlayalım bu bölümü. Ee, bir sonraki bölümde görüşene dek arkadaşlar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Ama unutmayın, videoları beğenmeyi unutmayın, yorum atmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz zaten kanalıma abone olun. Devamı çok yakında gelecek. Hep beraber görüşene dek hoşça kalın.